Hattat Emin Barın KYK yurduna misafir edilen depremzedeler Bolu Valiliği koordinesinde İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından her yıl binlerce kişinin uğrak noktası olan Göynük'ü ziyaret etti. Göynük'e hayran kalan ziyaretçiler bol bol fotoğraf çektirerek keyifli vakit geçirdi. Tarih dolu ilçenin sokaklarında Göynük Akşemsettin Türbesi, Gazi Süleyman Paşa Camii, Ömer Sekkin ve Debba Dede Türbeleri, Göynük Evleri ve Zafer Kulesi'ni gezen depremzedeler unutamayacakları bir gün geçirdi.
Kendine özgü özellikleri var. Göynük'te şöyle bir yer özelliği var. Bir, üç coğrafi bölgenin birleştiği yerdesiniz şu anda. Karadeniz, Marmara ve İç Anadolu. Bolu ilinin 5 ilde sınır olduğu yerdesiniz. Bolu, Ankara, Eskişehir, Bilecik, Sakarya.
Yakın arkadaşlar sahipleriyle.
İslam aleminin ve dünyanın en zeki adamı. 23 yaşında atı denize sürerek 7 dil konuşabiliyor. Fatih Sultan Mehmet 7 dil konuşabilen bir alim. Yani şimdi biz hani burada türbe dediğinde insanlar ya bu adam bunu ta 1456'da söylemiş. Hayır biz burada gelsen Bolu'yu takip eder misiniz bizim için?
Oynuyorsun, telefonla çekemiyorum. Şimdi su kimin de senin mi?
Malumunuz 15-22 Nisan Turizm Haftası. Biz de Turizm Haftası kutlamaları içerisinde, Turizm Haftası etkinlikleri içerisinde Anadolu'nun kadim topraklarında yaşayan, Anadolu'nun kadim topraklarından 6 Şubat'ta yaşanan felakette zarar gören misafirlerimizi buraya getirmeyi düşündük.
Ben Nuh Erdoğmuş, emekli Türkçe öğretmeniyim.
Evet.
İskenderun'dan geldim. Bolu bizi çok güzel karşıladı. Çok güzel bir misafirperverlik örneği gösterdi.
Evet.
İl Turizm Müdürümüze gerçekten minnettarız. Bolu halkına minnettarız.
Bu programı düzenleyen ekibimize sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Hatice Öztürk ben de. Aynı arkadaşın söylediği şekilde yani. Biz de teşekkür ediyoruz devletimize, milletimize, Bolu halkına.
Bu da demircilik işiyle uğraşıyor ve aynı zamanda insanlara demirciliği öğretiyor.
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Sadakallahul azim.
Tarihi İpek Yolu üzerinde Ankara ile İstanbul'un tam orta noktası burası. Ziyaret etmiş gibidir. Evet, bir Fatiha'da Deba dedemize gönderilen ve daha sonra tarihi yolumuza devam edeceğiz. Şimdi
Burada yüzük taşı varsa sözlü veya nişanlı. Kasçık var, kabak çekirdeği var, analı kızlı var, kaymakam başı var.
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Herkese vereyim ama bak herkese vereyim.
Hatay'dan geldim, Hatay Kırıkhan'dan. Bolu Turizm İl Müdürümüz sağ olsun bizi Göynük'e geziye getirdi. Stres atmak için. Burada da çok güzel ağırladılar. Hem burada hem Bolu halkı bizi gerçekten yüreğine sardı. Çok teşekkür ederiz.
Cumhuriyet döneminin anısına yapılan da budur. Bu kulenin açılışına Atatürk davet ediliyor. O anda gelemiyor ama birkaç gün sonra Atatürk geliyor. Hatta şurada dikkatini çekti mi İngaziler Sokak var. O bölgede olan savaştan bahsediyor. Buraya kuleyi yaptıran Kaymakam Hurşit Bey'in heykeli bu da.
Ben Malatya'dan geliyorum. Göynük'e geldim bugün. Bizi Göynük'e getirdiler. Bolu'dan getirdiler. Evet. Göynük ilçesi çok güzel bir yermiş. Ben hayatımda hiç görmedim. Bugün tanıyorum, görüyorum.
Adım Hatice Öztürk. Malatya'dan geldik. Depremzedeyiz. Malatya'dan Bolu'ya geldik. Bolu'dan da Bolu İl Turizm Müdürlüğü bizi Göynük'e getirdi. Oranın güzelliklerini bize tanıttı. Zafer Kulesi, bir de Akşemseddin Hazretleri Türbesi'ne uğradık.